Kanal D'de.
İçimden geldi.
Sensiz olmaz.
Bende ne numaralar var seyret. Deli ya, bizim mahallenin var, tanıyorum.
Ya.
Ya.
Şenol.
Efendim hayatım.
Biz şimdi seninle neyiz?
Biz seninle e, neyiz? E, neyiz?
Neyiz?
Şeyiz. Biz seninle. E, şeyiz.
Neyiz?
Şeyiz.
Evet.
Çeyiz.
Çeyiz mi?
Çeyiz.
Çeyiz.
Biz seninle şeyiz. Hadi. Çeyiz.
Çeyiz işi kafanızda büyümesin. Çünkü mutluluk sizden, çeyizler Özdilek'ten. Velioso çeyiz seti ve çeyiz seti çeşitleri tüm Özdilek'lerde, Özdilek satış noktalarında ve özdilekteyim nokta com'da.
Düğünden önce Özdilek bence. Özdilek bence.
Temizliğin sizi çileden çıkarmasına izin vermeyin. Kullanımı kolay Karcher temizlik ürünleriyle her yer yeniden mükemmel. Karcher fark yaratır.
Hep çok istendi, benim de olsa dendi. Rüyaları süsleyen tek süpürge. Bambi'den sizlere hediye.
Bambi'den yatak seti alan herkese fakir şarjlı dikey süpürge. Hem de satın alır gibi değil, hediye gibi hediye.
Bambi'm var benim.
Fuzul Toprak'tan yeni Arnavutköy şimdi yedi yüz altmış bin T L'den başlayan lansman fiyatlarıyla satışta. Bugün toprak, yarın ev sahibi olmak için dört yüz kırk dört kırk dört sıfır altı'yı arayın.
Türkiye'nin alanında öncü ve lider kuruluşlarından biri olarak yirmi yılı aşkın süredir tatil yapıyoruz. Doğru duydunuz. Biz tatil sepetiyiz. Tüm çabamız sizlere en konforlu, en güzel tatilleri yapmak. Sol böbreğe vurmuyor. Dilediğinizce eğlenebileceğiniz tesisleri bulup sizlerle buluşturmak. Bütçeleri ve talepleri ne olursa olsun milyonlarca misafirimize hayallerindeki tatili yapmaya devam edeceğiz. Türkiye'nin tatil sebebi Tatil Sepeti.
Bambi'den yatak seti alan herkese fakir şarjlı dikey süpürge. Hem de satın alır gibi değil, hediye gibi hediye.
Bambi'm var benim.
Tüm çabamız dilediğinizce eğlenebileceğiniz tesisleri bulup sizlerle buluşturmak. Ne de olsa Türkiye'nin tatil sebebi tatil sepeti.
Bu salı BİM'de bir litre Pınar süt yirmi bir lira. beş yüz gram Namet dana kangal sucuk yüz yetmiş beş lira.
Sağlıklı görünen saçlar lüks mü? Pantenle değil. Pantene bağ koruma teknolojisi, Prove ve antioksidan içeriğiyle saç bağlarını korur. Saçlarınız yüzde yüze kadar daha güçlü ve sağlıklı görünür. Pantene onarıcı ve koruyucu serisiyle lüks saç bakımı artık evinizde.
Castro mu? Bu da mı Castro? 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 Castrol?
Castrol, ilerlemenin olduğu her yerde.
Orkid Platinum şimdi daha büyük ve daha ekonomik.
Tertemiz başlangıç, yepyeni bir serüven. Kalıpları yıkan, sınırların ötesinde. Cesur, farklılığın peşinde. İşte o, X O.
Tatlım, iyi ki balayına buraya geldik.
Dur dur dur. Bekle bir saniye.
Her işin bir korkması var.
Biliyorsun, olmazsa olmaz.
Çünkü Korkmaz çatal bıçak setinin çelikten gelen gücü, yıllara meydan okuyan kusursuz tasarımı ve zarafeti var.
E bak böyle de oluyor.
Her işin bir korkması var.